Sevenleri, sevdikleri olmak üzere emniyet teşkilatımızın her kademesindeki kardeşlerimize sabrı cemiller ihsan eylesin. Hayırlı uzun ömürler ihsan eylesin. Milletimizin başı sağ olsun. Helallik alıp akabinde de inşallah duamızla beraber kardeşimize haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Allahu Teala yapmış olduğunuz helallığınızı makbul eylesin. Merhum kardeşimizin iyi bir insan olduğuna, mümin, muvahhid olduğuna şahitlik eder misiniz? Merhum kardeşimizin ruhuna ithafen üç İhlas, bir Fatiha-i Şerif okuyalım. Vel akıbetul muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Çiçekleri burunlarında kutsal değerler uğruna can veren, kan veren tüm şehitlerimizin, gazi olup ahirete irtihal eden gazilerimizin, görev yaparken rahmeti rahmana kavuşan tüm polis memuru kardeşlerimizin, emekli olduktan sonra rahmeti rahmana kavuşan tüm kardeşlerimizin yakınlarının ruhlarına da hibe ediyoruz. Amellerini makbul eyle. Makamlarını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. Merhum kardeşimizin gerideki ailesine, sevdiklerine, sevenlerine, emniyet teşkilatımızda görev yapan tüm kardeşlerimize de sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Nail olması için, gelmişlerinizin, geçmişlerinizin ervahı için, tüm şehitlerimizin ve gazi olup ahirete irtihal eden gazilerimizin ervahı için, hasaten musallada bulunan merhum kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Sayın Valim, kıymetli hazırun, polis memuru Sinan Şen uğurlanacaktır. Arz ederim.
Tören mangası. Bırak. Hazır ol. Yerlerinize. Marş marş. Marş. Al.